İki farklı yatırım veya yatırımcı profili var. Bunlardan biri daha fazla kazandırma ihtimali olsa da ama kırılgan ve çok fazla tehdit içeren senaryolar. Kripto para, altın, döviz işte gibi, hisse senedi vesaire.
Evet. Hisse senedi falan filan. Evet.
Birincisi bu profil. Diğeri de daha az kazandırsa da giderek artan ve riski yok denecek kadar az olan bir yatırım modeli. Şimdi ilk bahsettiğimiz seçenekte, evet, ilk bahsettiğimiz senaryo bir operatöre ihtiyaç duyar.
Garanticilerin yatırım modeli.
İşi iyi bilen bir danışman ya da konunun bütün detaylarına hakim bir yatırımcı vesaire. Ama arsa tarafında bir operatöre ihtiyaç yoktur. Yaparsın ve onu orada unutursun. Bu haliyle arsa böyle makas değmemiş, makasın dokunmadığı bir kumaş gibi. Fakat gayrimenkulün diğer türleri hep böyle kişiye özel, terziyle böyle titizlikle dikilmiş bir şeydir. Yani parmak izi gibidir, kişiye özeldir.
Bugüne kadar e, gelen konukların içerisinde önüne e, not kağıdı almayan, e, doğaçlama sorularıma direkt kekelemeden cevap veren konuklara da hastayım.